İstediğinizi değil, olduğunuz şeyi çekersiniz. Farklı bir şey istiyorsanız farklı biri olun. Doktor Joe Dispenza'nın bu sözü sadece bir ders değil, aynı zamanda bir kopuş çağrısı. Belki de yorulmuşsundur. Değerini anlamayan insanların peşinden koşmaktan yorulmuşsundur. Biraz ilgi için yalvarmaktan yorulmuşsundur. Kabul görmek, sevilmek, saygı görmek için sürekli kendini kanıtlamak zorunda hissetmekten yorulmuşsundur. Peki ya sana gerçek gücün peşinden koşmayı bıraktığın anda başladığını söylesem, bugün sizinle ilk başta canınızı acıtabilecek ama sizi sonsuza dek özgürleştirecek bir gerçeği paylaşmak istiyorum. İstediğiniz, umut ettiğiniz ve yalvardığınız sürece kıtlık içinde titreşiyorsunuz ve evren arzunuza değil frekansınıza yanıt veriyor. Birini ne kadar çok kovalarsanız o kadar uzaklaştığını hiç fark ettiniz mi? Bir durumu ne kadar zorlarsanız elinizden o kadar çok kayıp gittiğini. Bu kötü şans değil, bu enerji fiziği. Evrene bende yok, gidip almalıyım dediğinizin kanıtı ve evren tutarlı ve tarafsız bir şekilde aynı gerçeği size geri döndürüyor. Sevgi için yarışmak için burada değilsin. Seçilmek için burada değilsin. O kadar bütün, o kadar eksiksiz, o kadar kendinle barışık olmak için buradasın ki, bu yeni kimliğinle uyumlu olan her şey doğal olarak sana çekilsin. Bu sihir değil, bu bir uyum. Ama dünya sana bunu öğretmedi. Dünya sana sevgiyi kazanman gerektiğini öğretti. Değer görmek için mükemmel olman gerektiğini, önde kalmak için koşman gerektiğini ve hayatını sabote eden de tam olarak bu şartlanma. Çünkü dışarıda ne kadar çok ararsan, içinde o kadar boş hissedersin. Ama bir an için tam tersini hayal edin. Bir gün gelmeyen mesajlar yüzünden kaygı duymadan uyandığınızı hayal edin. Geçerli hissetmek için dışarıdan gelen cevaplara ihtiyaç duymadan, kim olduğunuzu bilerek etrafta dolaştığınızı ve bununla birlikte çekici hale geldiğinizi hayal edin. Bu kibir değil, bu özgürlüktür. Ve özgürlük yeter dediğinizde başlar. Seni seçmeyenlere enerjini vermeyi bırak. Asla sana ait olmayan alanlara sığmak için kendini bükmeyi bırak. Sanki insan formunda sevgi değilmişsin gibi şefkat dilenmeyi bırak. Sırrını bilmek ister misin? Kovalamayı bıraktığında kendine doğru hareket etmeye başlarsın. Ve bu eve dönüşte olağanüstü bir şey olur. Senin olan seni tanımaya başlar. Doğru fırsatlar seni görür. Gerçek bağlantılar seni bulur. Çünkü artık ihtiyaçla titreşmiyorsun, kesinlikle titreşiyorsun.
İşte vaat, yalvarmayı bırakıp odaklanmaya cesaret ederseniz, evren varlığınızı görmezden gelmeyi bırakıp sizin lehinize komplo kurmaya başlayacaktır. Ama ancak yalvarmayı bırakıp gerçekte kim olduğunuzu kabul ettiğinizde, öyleyse söyle bana, buna hazır mısın? Avcı olmayı bırakıp mıknatıs olmaya, zorlamaya değil, çekmeye hazır mısın? Eğer bu mesaj sizi etkilediyse, içinizde artık ihtiyaç içinde yaşamak istemeyen bir şey uyandırdıysa, aşağıya yorum yapın. Hak etme frekansında titreşiyorum. İlan et, hisset. Onu yeni gerçekliğin haline getir. Devam etmeden önce size önemli bir şey söyleyeyim. Birçok kişi videoları izliyor ancak henüz kanala abone değil ve bu, bu mesajın yaygınlaşmasını doğrudan etkiliyor. Abone olduğunuzda yalnızca bu içeriğin daha fazla insana ulaşmasına yardımcı olmakla kalmıyor, aynı zamanda evrene de net bir mesaj gönderiyorsunuz. Bu dönüşüme hazırım. Ve eğer bu mesaj size hitap ettiyse kanalı çok teşekkür ederim butonuyla desteklemeyi düşünün. Niyetli olarak gönderilen her şey bolca geri döner. Hiç durup da acının bedeninin kaç parçasını şekillendirdiğini düşündün mü? Felç eden keskin, gözle görülür acı değil, sessiz acı. Kabul görmek için memnun etmen gerektiğini, sevilmek için kendini şekillendirmen gerektiğini, reddedilmekten kaçınmak için sessiz kalmanın, kendini küçümsemenin, uyum sağlamanın daha iyi olduğunu öğreten acı. Birçok insan otuzlu, kırklı, ellili yaşlarına geldiğinde hayatlarının büyük bir kısmını başkalarının beklediği gibi olmaya çalışarak geçirdiklerini fark eder. En acımasız olanı ise bunu başardıktan sonra bile hala eksik hissetmeleridir. Neden mi? Çünkü kabul görmek için kendinizi her terk ettiğinizde bir parçanız ölür. Küçük yaşlardan itibaren dışarıdan onay almaya şartlandırıldık. Yüksek not alıyor musunuz? Övgü alıyor musunuz? İşinizde her şeyi doğru yapıyor musunuz? Takdir görüyor musunuz? Üzgün olduğunuzda gülümsüyor musunuz? Onay alıyor musunuz? Ve böylece gerçek benliğimizden uzaklaşırken alkış topluyoruz. Sorun şu ki, zamanla bu şartlanma bir hapishaneye dönüşüyor. Bütün hissetmek için başkalarına bağımlı olmaya başlıyorsunuz ve bu onay gelmediğinde kendinizi görünmez, güvensiz, yetersiz hissediyorsunuz. Belki de tam olarak bunu yaşadınız. Dikkat çekmek için yalvarmanız gereken ilişkilere girdiniz. Enerjinizi tüketen işlerde kaldınız. Sadece yetenekli olduğunuzu kanıtlamak için. Bir fotoğraf, bir alıntı, hayatınızdan bir parçayı paylaştınız. Beğeni, yorum, önemlisin diyen herhangi bir şey. Ama gerçek şu ki dışarıdan gelen hiçbir tepki içimizdeki boşluğu dolduramaz. Çünkü huzurunuz başkasına bağlı olduğu sürece rehin olarak yaşamaya devam edeceksiniz. Ve böyle yaşamak yorucu.
Yorucu değil mi? Her gün maske takarak uyanmak yorucu. Bir imajı korumak yorucu. Asla sana göre olmayan ortamlara uyum sağlamak yorucu. Kendini kaybediyormuş gibi hissederken gülümsemek yorucu. İyi haber şu ki bir çıkış yolu var ve bu daha fazlasını yapmak, daha çok memnun etmek veya daha çok koşmakla ilgili değil, durmakla ilgili. Kendini terk etmeyi bırak. Sadece içeride inşa edilebilecek olanı dışarıda aramayı bırak. Elbette bu bir gecede olmaz. Anlamak yeterli değil. Yeniden programlamanız gerekiyor. Vücudunuzu ve zihninizi her zaman olduğu gibi tepki vermeyi bırakmaları için eğitin. Ve bu da pratik gerektirir. Tutarlılık, niyet. İşte tam da bu yüzden Joe Dispenza'nın Cure V metodu, zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayatı gerçekleştirmek için günde beş dakika adlı e-kitap doğdu. Çünkü anlamak ilk adımdır, ancak onu uygulamak dönüşümü sağlar. Ve bu yöntem, kaos içinde yaşayan ama değişim özlemi çekenlerin rutinine uyacak şekilde yaratıldı. Bu videonun sabitlenmiş yorumunda bulabilirsiniz. Bu videoda anlatılanlar, kıtlık ve duygusal bağımlılık kalıplarını kesin olarak nasıl kıracağınızı gösterecek. Ve en önemlisi, bunu pratik, bilinçli ve kalıcı bir şekilde nasıl yapacağınızı. Çünkü kimse bu dünyaya sevgi dilenmek için gelmedi. Siz nelerden yapıldığınızı hatırlamaya geldiniz ve bundan sonra tüm hayatınız değişir. ChatGPT dedi ki, günlerinizin nasıl başladığını hiç fark ettiniz mi? Ne yaptığınızı değil, ne hissettiğinizi. Uyandığınızda ortaya çıkan ilk duygu, hayatınız hakkında yapılacaklar listesinden çok daha fazlasını ortaya koyar. Bazı insanlar kaygıyla uyanır, bazıları sessiz bir boşlukla, bazıları ise sanki tekrar eden bir döngüye hapsolmuş gibi dünün anılarına tepki vererek uyanır. Peki ya bu sadece psikolojik bir durum değilse, ya enerjik bir durumsa? Çoğu insan duygusal olarak otomatik pilotta yaşar. Düşüncelerini seçtiklerini sanırlar ama aslında aynı kimyasal kalıpları, aynı eski hisleri, aynı içsel hikayeleri tekrar tekrar yaşarlar. Reddedilmiş, terk edilmiş, güvensiz hissederek uyanırlar ve günün geri kalanı bu bakış açısıyla yorumlanır. Şimdi benimle birlikte düşünün, eskinin enerjisinde yaşarken nasıl yeni bir şey yaratabilirsiniz? Titreşimsel imzanız hala geçmişte takılıp kalmışsa yeni bir gerçekliği nasıl çekebilirsiniz? Çoğu insan tam da bu noktada takılıp kalıyor. Çünkü değişim arzulasalar da her gün aynı şekilde hissetmeye devam ediyorlar. Refah istiyorlar ama endişe içinde yaşıyorlar. Sevgi istiyorlar ama korku içinde yaşıyorlar. Barış istiyorlar ama içlerindeki kaosu besliyorlar. Ve işte tam da bu noktada her şey değişiyor.
Çünkü yeni bir gerçekliği ortaya çıkarmanın ilk adımı daha fazlasını yapmak değil, farklı hissetmektir. Henüz gerçekleşmemiş bir şey için minnettarlık duydunuz mu? Belirsizlik karşısında bile huzur bulmayı denediniz mi hiç? Bu zihinsel bir egzersizden çok daha fazlası. Enerjik bir yeniden programlama, dünyanın değişmesini beklemeden bilerek yeni duygular üretmeye başladığınızda evrene yeni bir sinyal gönderirsiniz. Ama elbette kolay değil. Vücudunuz direnecek, dramı geri isteyecek, tanıdık bir rahatsızlık arayacak, sizi değişmenin güvenli olmadığına ikna etmeye çalışacak. İşte tam da bu noktada farkında olmanız gerekiyor. Çünkü değişimin verdiği rahatsızlık yanlış yolda olduğunuzun bir işareti değil. Bu, alışılmışın dışına çıktığınızın bir işareti. Şimdi bana dürüstçe cevap ver. İyi giden bir şeyi kaç kez sabote ettin? Tam ilerlemek üzereyken kaç kez geri adım attın? Hayat sana cevap vermeye başladığında kaç kez korku hissettin? Bu kötü şans değil. Hayatta kalmaya çalışan eski sen. Ve eğer yeni bir şey istiyorsan, yeni biri olmalısın. Dışarıdan değil, içeriden. Mesele saçını değiştirmek, yeni bir şehre taşınmak veya bir ilişkiyi bitirmek değil. Mesele her gün taşıdığın enerjiyi dönüştürmek. Gerçek şu ki, evren istediğinizi söylediğiniz şeye değil, titreştirdiğiniz şeye tepki verir. Ve kıtlığı titreştirdiğiniz sürece yokluğu çekersiniz. İhtiyacı titreştirdiğiniz sürece mesafeyi çekersiniz. Korkuyu titreştirdiğiniz sürece direnci çekersiniz. Ama varlığınızı, gerçeğinizi, bütünlüğünüzü titreştirmeye başladığınızda olağanüstü bir şey olur. Evren bunu tanır, hisseder ve geri verir. Eğer siz de bu gerçeğin sizin de gerçeğiniz olduğunu düşünüyorsanız yorumlara yazın. Şimdiki zamanda titreşiyorum ve bana ait olanı alıyorum. İlan et, farkındalıkla, niyetle, inançla. Çünkü değişim dışarıda başlamaz. Burada, bu anda, içinizde başlar ve bu an, eğer izin verirsen, tüm hayatının dönüm noktası olabilir. Her şeyi doğru yapıyor olmanıza rağmen hayatınızın ilerlemediğini hissetmenizin bir nedeni olabilir. Çalışıyor, kendinizi tanımaya çalışıyor, olumlamaları tekrarlıyor, bu tür videolar izliyorsunuz. Ama yine de aynı döngülerde sıkışıp kaldığınızı hissediyorsunuz. Ve cevap rahatsız edici olabilir. Evren isteklerinize değil, kim olduğunuza yanıt veriyor. İçinizdeki enerji alanını değiştirmeden etrafınızdaki dünyayı değiştirmeye çalıştığınız sürece her şey aynı kalır. Güvendiğinizi, huzur içinde olduğunuzu, inandığınızı söyleyebilirsiniz. Ama eğer bedeniniz korkuyla titriyorsa, kalbiniz hala güvensizlik taşıyorsa, bir şey kontrolden çıktığında nefesiniz hala daralıyorsa, Evrenin aldığı frekans budur. bin dokuz yüz doksan yedi yılında HeartMath Enstitüsü'ndeki bilim insanları kalbin elektromanyetik alanının beyninkinden beş bin kat daha güçlü olduğunu keşfettiler. Başka bir deyişle gerçekliğinizi değiştiren şey ne düşündüğünüz değil, ne hissettiğinizdir. Ve bunu kelimelerle değil, bedeninizle hissedersiniz. İşte bu yüzden birçok insan tezahür ettirme konusunda takılıp kalıyor. Çünkü bedenleri hala eski hikayelere takılıp kalmışken düşünceleriyle evreni ikna etmeye çalışıyorlar. Ve gerçeklik yalnızca tamamen uyumlu olana tepki veriyor. Zihin, duygu, nefes, duruş, enerji. Sağlıklı bir ilişki kurmak isteyen ama hala çözümsüz bir terk edilmenin ağırlığıyla uyuyan birini düşünün. Ya da bolluk istediğini söyleyen ama her elde ettiğinde suçluluk duyan birini. Alan, tutarlılık değil, çatışmayla titreşir ve evren bunu tam olarak yansıtır. Bazı insanların bir odaya girip anında enerjiyi nasıl değiştirdiklerini hiç fark ettiniz mi? Hiçbir çaba sarf etmezler, kimseyi ikna etmeye çalışmazlar, sadece var olurlar. Oldukları kişiyle o kadar uyumlu bir frekans taşırlar ki fark etmemek imkansızdır. Bu karizma değil, titreşimsel uyumdur. Şimdi durun ve düşünün. Ya arzuladığınız her şey sizi arıyorsa ama siz henüz sizi tanınabilir kılan frekansı yaymadığınız için sizi bulamıyorsa? İşte büyük değişim tam da burada yatıyor. İstediğiniz şeyin peşinden koşmanıza gerek yok. Arzuladığınız şeyi doğal olarak çeken türden bir insan olmanız gerekiyor. Ama bunu yapmak için eski kimliklerimizden kurtulmalıyız. Uyanıp dün kim olduklarını hemen hatırlayanlardan. Daha kahvaltı bile etmeden travmaları yeniden yaşayanlardan. Güne tepki vererek, direnerek ve kendilerini koruyarak başlayanlardan. Geçmişin duygusal izlerini silmeniz gerekiyor. Yeni bir içsel anlatı yaratın. Farklı nefes alın. Yeni kelimelerle düşünün. Vücudunuzu yeni niyetlerle hareket ettirin. Mesele henüz olmadığınız biri gibi davranmak değil. Mesele vücudunuzun artık hayatta kalmayı bırakıp sonunda yaşamaya başlayabileceğini anlayana kadar pratik yapmak. İyi haber şu ki bu süreç eğitilebilir. Nörobilim beynin esnek olduğunu zaten kanıtladı. Değişir. Korku, kaygı ve şüpheyi besleyen sinirsel bağlantılar çözülebilir ve yerine mevcudiyet, huzur ve öz sevgiyle daha uyumlu yeni ağlar yerleştirilebilir. Ama dışarıdan içeriye doğru hiçbir şey değişmez. Her zaman tam tersi olur. Önce hissedersin, sonra dünya tepki verir. Önce titreşirsin, sonra hayat yansıtır. Ve bu anlayış deneyime dönüştüğünde kovalamayı bırakırsın, çeken alan olursun, zorlamazsın, akıp gidersin.
Ve bu akışta bir zamanlar uzak görünen her şey yakınlaşır. Bunu hak ettiğin için değil, sonunda uyumlu hale geldiğin için. Artık evrenin sizin titreşimlerinize tepki verdiğini ve arzularınıza tepki vermediğini anladığınıza göre kaçınılmaz soru şu: İçimdeki her şey hala kim olduğumun ağırlığını taşıyorsa titreşimimi nasıl değiştirebilirim? Bu, neredeyse hiç kimsenin görmediği görünmez bir savaş. Dünyaya karşı değil, içinizde sessizce yaşayan kalıplara karşı. Bunlar, kimse bakmıyorken kendiliğinden geri dönen düşünceler, bedeninizin siz farkına bile varmadan yeniden canlandırdığı anılar, zihniniz hazır olduğunu söylese bile kapanan kalp. Gerçek değişim bu döngüyü kırmaya karar verdiğinizde başlar ve bu karar teorik değildir. Pratik, cesaret ve artık eski halinizden vazgeçmek için günlük bir seçim gerektirir. Çünkü itiraf etmesi ne kadar acı verici olsa da bir düzeyde bu şekilde hissetmeye alışmışsınızdır. Vücudunuz öğrenmiştir. Sisteminiz uyum sağlamıştır. Ama sen taşıdığın acı değilsin, sürdürmeyi seçtiğin enerjisin. Özgürlük eskilerine bağımlı olsa bile bedenine yeni bir duygusal durum öğretebileceğini anladığında başlar. Peki bu nasıl oluyor? Yeni bir benliğin bilinçli tekrarıyla sadece farklı düşünmüyorsunuz, farklı davranıyorsunuz. Değişim çoktan gerçekleşmiş gibi uyanıp nefes alıyorsunuz. Hiç şüphe duymuyormuş gibi yürüyorsunuz. Artık izin beklemiyormuş gibi konuşuyorsunuz. Sanki çoktan gerçekleşmiş gibi hissediyorsunuz. Ve bu durumu bilinçli bir şekilde ne kadar çok tekrarlarsanız, bedeniniz geçmişi bırakmanın güvenli olduğunu o kadar çok anlamaya başlar. Beyniniz yeni bağlantılar kurdukça titreşiminiz de o kadar çok değişir. Ve titreşim değiştiğinde evrenin başka seçeneği kalmaz, tepki verir. Küçük ayrıntılarda fark etmeye başlıyorsun. Açıklanamayan bir rahatlama, beklenmedik eş zamanlılıklar, tek kelime etmeden sana farklı davranan insanlar. Çevrendeki dünya, sürdürmeyi seçtiğin yeni frekansa uyum sağlıyor. İşte dönüm noktası. Hayatta kalmaktan yaratmaya geçiş, çaresizlikten varlığa, kıtlıktan tutarlılığa geçiş. Ve eğer burada duyduklarınız sizde kim olabileceğinizin anısını uyandırdıysa hemen yorumlara yazın. Ben şimdiki zamanda titreşiyorum ve kaçınılmaz olanı alıyorum. Bu sadece bir cümle değil. Bundan sonra yaratmaya başladığınız gerçeklikle bir uyum.
Ve eğer bunu günlük hayatınızda tam olarak nasıl uygulayacağınızı, bu yeni anlayışı gerçek, basit ve güçlü bir pratiğe nasıl dönüştüreceğinizi öğrenmek istiyorsanız hazır olun. Çünkü bir sonraki bölümde teoriden eyleme geçmeniz için size adım adım stratejik bir rehber göstereceğim. Çünkü uygulama olmadan bilgi sadece bilgidir. Ama uyguladığınızda dönüşürsünüz. Ve dönüşüm şimdi başlıyor. ChatGPT dedi ki, buraya kadar geldiyseniz içinizdeki bir şey hazır olduğu içindir. Kovalamayı bırakmaya, ilgi dilenmeyi bırakmaya, onu talep eden yokluk olmaya devam etmek yerine çeken frekans olmaya hazırsınız. Ve bunun için şimdi bir ödülü hak ediyorsunuz. Gerçek bir plan. Bu videoda hissettiklerinizi somut eyleme, gözle görülür bir değişime, yeni bir hayata dönüştürmek için bir harita. Bu plan karmaşık değil ama mevcudiyet gerektiriyor. Çünkü size öğretilenlerin aksine mesele daha fazlasını yapmak değil, niyetle yapmak. Önce sessizlikle başlayın. Dikkatinizi dağıtacak hiçbir şey olmadan, zihniniz düne dair anlatılarına geri dönmeden önce kendinizle baş başa kalın. Birkaç dakika gözlerinizi kapatın, derin nefes alın. Dışarıdan bir mucize beklemeyin, kendi alanınızın dinginliğini hissedin. Bu tüm yaratılışın temelidir. Yeni versiyonunuzun doğabileceği sessizlik. Sonra duyguyu uyandırın. Yükselmiş bir şey hissetmeyi seçin. Olanı değil, içinizde olmasını istediğinizi, yaşamak istediğiniz hayatı temsil eden bir duyguyu ortaya çıkarın. Minnettarlık, huzur veya bütünlük olabilir ve bu duygunun vücudunuzdaki her hücreye nüfuz ettiğini hissedin. Sonra gelecekteki kimliğinizi harekete geçirin. Görselleştirmeyin, somutlaştırın. Zaten barış içinde yaşayan biri gibi yürüyün. Zaten özgür biri gibi konuşun. Eski benliğiniz hala baskın olmaya çalışsa bile yeni benliğinizden küçük kararlar alın. Sahada böyle antrenman yaparsınız. Vücudunuz böyle öğrenir. Son olarak günü farkındalıkla bitirin. Nasıl tepki verdiğinizi, farkında olmadan neleri tekrarladığınızı ve nerede farklı seçimler yapabileceğinizi düşünün. Bir yargı olarak değil, bir arınma olarak. Çünkü başka biri olmaya çalışmıyorsunuz. Acı katmanları olmadan kim olduğunuzu hatırlıyorsunuz. Bu plan zorlama bir çaba gerektirmiyor. Tutarlılık, kararlılık ve doğruluk gerektiriyor. Ve ne kadar çok tekrarlarsanız o kadar doğal hale gelecek. Ve eğer bu videonun her kelimesini dinlerken sonunda bir şeylerin anlam kazandığına dair o sessiz hisse kapıldıysanız, o zaman şunu anlayın, bu tesadüf değildi.
Belki de uzun zamandır değişmeye, kendinizi bulmaya, hayatın neden bu kadar uğraşsanız bile dönüp dolaşıp aynı yere geldiğini anlamaya çalışıyorsunuz. Belki de burada anlatılan her örnekte, her cümlede, her duyguda kendinizi buldunuz. Ve eğer bu olduysa bunun nedeni bir adım daha ileri gitme zamanının gelmiş olmasıdır. O e-kitap Joe Dispenza'nın Curve yöntemi, zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayatı gerçekleştirmek için günde beş dakika bu, sıradan bir okumadan çok daha fazlası. Zihnindeki her şeyi anlamaktan yorulmuş ama hala gerçeğe dönüştürememiş olanlar için anlaşılır, anlaşılır ve günlük bir rehber. Her şeyi denemiş ve gerçekten işe yarayan, basit ama derin bir pratiği kaçırdığını hissedenler için, hatta her şeyin içten içe dağıldığı günlerde bile. Bu materyal, uyanmış hisseden ancak yeni titreşimde nasıl topraklanacağını hala bilmeyenler için özel olarak hazırlandı. Eski kalıplara geri dönmeyi bırakmak isteyenler, daha fazlasını hak ettiklerini bilip de yine de kendilerini sabote edenler için. Eğer siz de bu konuda kendinizi buluyorsanız, bağlantı bu videonun sabitlenmiş yorumunda. Fark ettiğinizden çok daha uzun süredir aradığınız dönüm noktası bu olabilir. Şimdi eğer bu mesaj içinizde gerçek bir şeye dokunduysa, size unutulmuş bir halinizi hatırlattıysa, kendinize dönme arzunuzu yeniden canlandırdıysa kanala abone olun. Bu enerjinin daha fazla insana ulaşması için videoyu beğenin. Ve isterseniz sorunuzu veya hikayenizi yorumlarda anonim olarak bile paylaşın. Burada gerçeğinize doğru attığınız her adım memnuniyetle karşılanır ve artık yalnız değilsiniz.